Bir dakika. Ay ananı sikeyim. Ne oluyor ya? Tamam.
Biz neyiz abi şimdi?
Witches de ben Hunter olmamız gerektiğini düşünüyorum.
Abi bir el Witch, bir el Hunter oynayacağız. Witch bitirdiğimiz için Witch olduk.
İkisini de oynayacağız zaten.
Okey tamam abi.
Daha farklı düşünmeliyiz. Onlardan başka düşünmeliyiz. Yani
Kanka map belli, yapacağım belli. Ne kadar farklı düşüneceğiz ki burada?
Kanka. Aynen öyle.
bazen basit düşünmek kazandırır ha.
Heh?
Bak adam bana bakıyor a**ından.
Ha? Bazen de natural olmak doğanın kendisinde olan bir şeydir zaten ha.
4 dakika çok.
Ananı.
Hashtag natural. Amına gelip buluyorlarsa yani öyle mevzuyu.
Çağrı sen düştün mü? Aa.
Ya zıpladı, ben ağaçtan düştüm ya.
Çağrı paket. Ya kanka girebildiğim en iyi yer buraydı şu an.
Kardeşim bir kere yakalanmasan diyorsun da bu map'te Witch oynayan herkes yakalandığı için beraber bitti maç. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Hani bir kere yakalanmasak zaten kazanmıştık yani.
Bu el bence bu map 3 kişilik. Aha amına bana.
Kemal ne yapıyorsun?
Tekneyi kaçıyorum. Hop.
Aa görmedi senin aşağı düştün. Başka bir şey değiş. Dönüş başka bir şey. Aa görmedi seni, başka bir şey dönüş.
Yok kanka çaktırma.
Babun geldi şimdi anladılar. Oğlum dönüşsen var ya anlamayacaklardı.
Kanka öbür tarafında adam vardı. Sen üste bakıyorsun da ben de babuna doğru bakıyordum.
Ferit çok güzel oynadın.
Kaç kişi kaldı bizden?
Oğlum adamlar biliyor her yeri ya. Gerçekten biliyorlar.
<laughs> Sen niye sürekli aynı repliği söylüyorsun oğlum?
Yok bana çok kötü oynuyorsun falan demişler de biz de onları yakalıyoruz oğlum. Ben de adamların...
Ferit çok kötü bir yere gittin ha. Hepsi orada.
Biliyorum da Muti'yi darlıyorlar onlar.
Ben de Hunter'ken bu adamların elimle koymuş gibi iki tane adam buluyorum her an Hunter'ken.
Amına koyayım beni yakaladılar. Atıyoruz kardeşim decoy.
Ben de onları biliyorum yani nerede olduklarını.
Witch'in saklanma süresi çok az.
Oy!
Ben de katılıyorum.
Oy! Ya.
İmkanı yok abi. Çok zor map ya. Bir el şimdi biz Hunter olacağız.
Sinir stres sahibi oldum.
Şimdi Hunter'ken kesin kazanmamız lazım bu arada.
Yani şu an yani kesin kazanmamız lazım.
<laughs>
<laughs>
Rakı içen var mı bu arada? <laughs>
Bence Hunter olmak daha keyifli bu arada.
Map'e göre değişir.
Öyle mi diyorsun?
Bu map'te keyifli kanka. Buluyorsun çünkü amına koyayım.
Aynen.
Kanku.
Bir de ötüp bulamadığım map'ler oluyor mesela. Çıldır.
Ama seninkiler de e-sporcu gibi ya.
Kanka bunlar oynuyorlar. Bu oyunu bayağı oynadıkları için. Artık
Abi herkes bir yere baksın.
Batu falan oynasa şu an ne var ya, şansımız yoktu yine. Hiç şansımız yoktu.
Çağrı gel buradan bak kanka sen.
Nereden?
Benim gözüm ağrıdı geç.
<laughs>
<clears throat> Nuri chatte mi?
Chat'teydi en son.
Lan! Burada.
Geldim Muti.
Ama Diko'ymuş ya. Diko.
Ah o olan o.
Dikoy.
Olan o bağıran bağıran.
Ha Dikoy ya.
Decoy da bağırıyor abi.
O tam oluyor.
Niye sordun ki Kemal?
He?
Neden sordun Nuri'yi?
Ney lan?
Öldü biri.
Bağıran dedim ben.
Nuri'yi sordun ya.
O ben değildim kanka diyormuşum şimdi. Şey oğlum. Ne diyecektim ya? Hatırlayamadım ki.
Ya Allah.
Ha işe ihtiyacın var mı Nuri? <laughs> Öyle bir şey değil oğlum.
Burada ötüyor.
İşe falan çağırmayacağım chat.
Ötüyor burada.
Geliyorum Muti.
Vurdum bu arada.
Ben de vurdum.
Bu arada yine kandırıyor.
Hayır hayır, burada bir yerde.
Burada öcü alıyorum.
Ev temiz gibi duruyor.
Burada burada. Burada burada mum. Bak dönüştü.
Öldü.
Eyvallah.
Güzel.
Ya. Var ya.
Heh, gel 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 burada.
Nerede? Sağa doğru uçuyor.
Bana gelsinize şu kayalıklardan, kayalıklardan.
Yo yo yo, şöyle uçtu kanka. Denize.
Bana bir yardım lazım abi. Kemal, kayalıkların üstüne gel bak.
Saniyeyim abi.
Atıyorum bak şurada.
Buldum buldum buldum.
Aynen orada.
Nerede kanka?
Bir kişi daha.
Tamam boş ver, siktir et.
Samet kaldı.
Samet'in yeri de şuradaydı.
Çağrı bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Sea of Thieves aldım.
Kanka onu oynayacağız oynayacağız bir türlü oynayamadık.
Bugün oynayacaktık.
Oğlum bugün oynuyorduk normalde. Eve out geçtiniz siz.
Kanka Efe beni aradı, dedi ki benim yayınım normalde 2'de. Efe dedik gel eve oynayalım. Tamam dedim ben de.
Bize dedi ki söz verdim
Ben Efe'nin götünü
Efe de ağır orada o zaman.
dedi.
Ha?
<laughs>
bize ağır sikti harbiden.
Harbiden Efe ağır ya. Beyler 50 saniye. Haberiniz olsun.
Onun farkındayız Zafer abi.
Bizim base'e bakan var mı?
Ben bir baktım da. Bir daha bakayım.
Tavukları kullanın abi. Aha.
Kanka dikkat et. Okey, çok iyi.
Çok güzel.
Evet.
Çok güzel.
Neredeyim?
Lol be.
Geminin üstündeymiş.
Abi o zaman son eli Valorant'ta oynayalım mı bu
<laughs>
Evet.
takım ama?
Ferit sen de Kemal'in işi çıktı dedin. Hayır öyle bir şey demedim. İşi çıkanlar oldu dedim. A Way Out oynadılar işte Efe'ler. O yüzden oynayamadık.
Yok ben hazırdım ya, ben bekliyordum.
Biz cadıyız.
Benim moralim bozuldu, yayın açmadım sonra. <laughs>
Daha mı yoksa map'i değişelim mi?
Biz bir kere daha Witch oynayalım sonra map değişsin.
Ne?
Biz Hunter oynamayalım mı?
O zaman biz de Witch oynamamız lazım.
Yok şimdi biz Hunter oynadık ya. Şimdi siz de yazın, biz kazanırsak biz kazanıyoruz.
<laughs>
Ha biz kazanamazsak.
Kazanırsak biz kazanıyoruz.
Neden ki?
Bir şey söyleyeceğim. Bu map'te gerçekten bitmeyecek bu arada.
Paint'te de yap.
Bu map de bitmez ben diyorum. Çok küçük.
O zaman başka map'e geçelim. Madem yemediniz.
Ya o şey map'i yapalım. O bizim klasik map mesela.
Gemi mi?
Yo şey diyor ya, Morgan bir şey.
Kuru kafalı map'i mi diyor?
Ferit.
Efendim.
Koleksiyon cadı kazanı rare item pişir diyorsun. Öyle çıkıyor başlıklar.
Ben onları şey yaptım ama harcadım.
Nereye harcadın ki?
Sea of Thieves'le alakalı açıklama yaptık ya abi.
Salak saçma şeyler açtım.
Beraber oynayacaktık Sea of Thieves'i.
Miçolardan birinin işi çıkmış. <laughs> Gelemedi.
Kanka Sea of Thieves'de mevzu gemidesin falan filan mı? <laughs> Nasıl yakalıyorum ama?
Aynen kanka.
Sen çözmüşsün kanka olayı.
Denizdesin aynı zamanda.
Öyle deseniz o. Dalgasız denizde herkes kaptan hesabı.
Evet. Nereye oynayalım? Seçin bakalım.
Kuru kafa olur.
Witch mi Hunter mı?
Kanka Witch Hunter nesiniz Çağrı?
Ben oyundayım kanka.
Biz neyiz?
Babam.
Burada Witch başlayalım bence.
Witch mi dersin?
Aynen.
Okey, witches.
Hangi map bu? Ha, okey.
Ayıktın.
Anladım map'i. Şöyle bir üstten
Ayıktın ayıktın.
Ben burayı daha hiç oynamadım.
bakayım.
Ama sevdim yani.
Batu burada a**mıştı lan Çağrı bir kere, hatırlıyor musun?
Aynen.
Orospu Batu.
Ne? Abi neden?
Ne oldu?
Oyunu attım. Bayağı çıkmıştım çatıya, attı beni aşağı. Ya bok gibiyim ya.
Kanka ben yanlışlıkla bunların map'ine girmişim ve tek tek yuğulandım.
Çağrı ne yaptın amına?
Ya yerim bok gibi. Burada bok gibi.
<laughs> Ben. <laughs>
Oyunda lag var yalnız ha.
Şu an efsane yerdeyim. Buradaydım az önce, atmıştı mesela beni.
Fena plays yaptım.
Beni paketlediler ama kanka yani bir dakika oyaladım.
Helal kanka helal.
Oğlum burası adamların map'iymiş amına koyayım. İlk girdiğim eve girdim. Oo Ferit güzel saklanmış, yakmış sigarasını.
Kanka güzel de bakacaklar ya buraya. Bakmamaları hata olur yani.
O zaman biraz Babun TV darlayayım.
Play arıyorum buradan.
Ananı sikeyim ya.
Kemal, you and me bro.
Arkadaşlar içeride adam olmasaydı kesin win'di yani. Win'e oynamak istedim. İçeriği kontrol etmişti, dışarı çıkacaktı çünkü. Pornocu değiliz efendim, reklamcıyız. Bunun üstüne basıyorum ki yanlış anlaşılmalar oluyor efendim.
Ben Mete'yi darlayayım bu sefer de.
Söyleyeceğim, konuşacağız onları. Bro, donate'lere bakacağım.
Bulamazlar beni.
Kızın ilk neresine bakarım? Gözlerine. Göz.
Göğüs mü?
Yok, göz göz. Çay demlemeye üşendim ya.
Aa, kim bu?
Ama sen buradan dikkat çekmiyor biliyor musun? <laughs>
Tavuk mu öttü bende?
Yo, senin orada tavuk mavuk yok.
Müthiş naturalsin Kemal bu arada. <laughs> Ya Rabbi yarısı.
Öttü.
Aa, Kemal seni besliyor buradan.
Güzel Kemal, güzel. Atmaya devam et.
Ama Mete bulacak şimdi seni.
Bir daha at. Bir daha at. Siktir olup gideceğim ben buradan.
Yani bir şey diyeyim mi?
<laughs>
Demeyeyim kanka, neyse.
Bir saniye.
Eleman üstünde kanka.
Mete bu oyunun profesyoneli kanka.
Aa.
Kanka Mete bu arada bayağı bir süre etrafı izledi. Ondan sonra ikiniz de şıp diye buldu. Full Mete'deydim. Böyle etrafa baktı baktı.
Mete ama ciddi bayağıdır oynuyor. Bayağıdır oynuyor yani.
Ya bırak dostuyor amına.
Ghost'uma... Oğlum ayıp ediyorsunuz adama lan.
<laughs>
Kaç yaşında adam ghostlayacak mı amına?
Hani savunayım diyorum da anladın mı yani?
Az önce şey oldu ya. Sen tam Mete seni bulacak ki dedin ve ben öldüm ya. Orada senin için her şey bitti değil mi Çağrı?
Kanka ama bulmamaları şaşırtıcı olurdu yani. Kardan adamla çatıya çıkmışsın.
Ha pardon kanka.
Witches zaten.
Witches abi ne yapıyorsunuz?
Kemal.
Kemal.
Ne?
Ne yapıyorsun?
Witches oğlum, witches.
Niye Hunter geçiyorsun?
Oğlum ben geçmedim ki.
Hunter'dasın.
Tamam, change team yap.
Siktir. Hunter nasıl yapıyorum onu?
Taba bas.
Taba bas, unready.
Ha tamam.
Kemal Hunter'dasın.
Tamam, geldik geldi.
Tamam.
Nasıl Hunter'dayım? Oğlum nerede Hunter?
Yo, şu an değil.
Soldaki değil mi?
Ha, okey.
Pornocu değiliz efendim. Reklam değil.
Tamam şimdi geçtin soldakine.
Bunun üstüne basıyorum ki yanlış anlaşılmalar oluyor efendim.
Okey.
Dedim deliriyorum galiba. He, üçer kere mi oynayacağız yine? Ben 1-1 oynayacağız zannediyorum. Cadı olarak bekleyeceğim biliyor musun?
Ben bu kadar saklanabiliyorum chat.
Ta anasını sikeyim ya.
Ferit yine aynı yere mi gittin lan?
Yarra gene ya. Yok.
Evet. Kemal geçmiş olsun kardeşim benim.
Ya of of. Kanka atma Çağrı. Şeyini görüp döndü baktı adam. Mete geldi.
Beni buradan görmezse sıkıntı yok.
Geldi Mete.
Yerim iyi mi? Kemal?
Yani döndü baktı ama gördü ama vurmadı gibi.
Ya
Yo yo, yerim iyi şu anda.
Kanka bayağı iyi gözüküyor ama Mete geldi baktı gitti.
Tamam, yerim bayağı iyi bence şu anda. Burada da bulursa ghost deriz. En fazla ağlarız geçeriz yani.
Muti fena değil lan.
Böyle bildiğin şey gibi duruyorsun. Evin bir ağacıymışsın gibi.
Aynen.
Götten.
Hashtag.
Aha üstüme zıplıyorlar bir şey. Bir dakika.
Mete zıpladı ortaya.
Bir kıllandı burada ha. Naturalizmin büyük öncülerinden bendeniz. Bir tavuğa GG. Ama tavuğu yere atar abi. Yukarı atması lazım.
Çağrı.
Ha.
Sakın ama sakın 41'den 10 çıkarma.
Oha. Zor bu arada.
Yapma oğlum bak çıkarma dedi.
Koptum.
Aa tavuk öttü. Tepemde tavuk ötüyor şu anda. Ya buraya nasıl kuruldun ya sen?
Evet. Koptu AQ.
Beni arıyorlar şu anda bak. Burada oyalayabildiğim kadar oyalayacağım. Kaç kişi yaşıyor? Muti ile ben yaşıyorum. Tamam, ben burada bunları 10 saniye daha oyalarım. Göremiyorlar kanka beni.
Ben burada decoyluyorum abi.
Beni bulamayabilirler biliyor musun?
Seni bulamıyorlar kanka zaten.
Pornocu değiliz efendim. Reklamcıyız. Bunun üstüne basıyorum ki yanlış anlaşılmalar oluyor efendim.
Adamlar çözmeye çalışıyor şu an harbiden.
Win geliyor olabilir arkadaşlar.
Galiba aldık bunu harbiden ya.
Yani evet, çıldırıyorlar şu anda. <laughs> Zaten bana vurursa ghost diye bağırırım burada. Yapma.
Sakın ölme bak çok komik olur ha.
Oğlum nasıl vurmuyorlar lan sana?
Kanka bilmiyorum.
Oğlum imkanı yok vurmamalarının. Bariz ortadasın bu arada.
Görmüyorlar ki.
Hayır abi.
Nasıl görmüyorlar? Gözüküyorsun oğlum.
Ha, buldu.
Ay 1,5 dakika oyaladım.
40 saniye. Muti'yi de ayıktılar.
Muti dur Allah aşkına 30 saniye.
Dur tamam.
Gerekirse kaç kanka. Ama dur sakın. Önce bir bak babun direkt geldi ama
Amına
Adam
lan.
ya.
hook attı, hook hook.
Oğlum bu ne?
Başım ağrıdı amına koyayım.
<laughs>
Ne güzel etrafı dikoyluyordum. Çatır çatır.
Witches.
Lan bir el kazansak lan.
Biz hani 1-1 oynayacaktık. Niye bu 3'e döndük geri?
Hayır, overtime'dı o. Uzatmalar 1-1.
Bracket mi yani yaptığımız?
<laughs>
Tutunma diye bir şey yok ki beni tutuyor bile.
Aynen brick it.
Ben de aradım skill.
Bracket.
Biri bana dedi ki reis tutunma diye bir şey var, onu alsana map'in en üstüne çıkarsın falan dedi.
Kanka kim ready basmadı? Hadi la.
Ben
Abi o zaman şunu söyleyeceğim size. Öldüğünüzde göstermesenize eğer ghost olduğuna inanıyorsanız.
beni ghostlar ama.
Ya Ghost falan değil ya.
3 kişi kanka zaten. Bir seni ghostlayamıyorlar.
Doğru dedin. Ben de kendi imkanlarımla bulunuyorum zaten amına koyayım.
Evet aynen öyle. Tekte bulunuyorsun sen de.
Kim bak bu? Mumu neyle kapatıyorduk?
Naturalizm.
Mumu neyle kapatıyorduk kanka?
F. Doğru mu?
Buldu. Direkt buldu. Ay anayım ya.
Allah aşkına mumu neyle kapatıyorduk ya?
F kanka değil mi?
F değil kanka ya.
Çıkamadım şuraya ya.
Mumu kapatmazsam bulunacağım.
Şuraya geçecektim. Şöyle kalacaktım.
Çağır mum neyle kapanıyor lan?
E.
X değil.
E E kanka E.
Ben çok kötü bir yerdeyim beyler.
Ya ya.
Ferit senle ben 3,5 dakika.
Ben değilim kanka, Kemal o.
Ferit öldü ki.
Ferit öldü mü? Kemal senle ben 3,5 dakika.
Buldular. Direkt buldular.
Kazandık bile.
Direkt sen bunu dediğin an buldular bak. Kim bak bu?
Bu arada oğlum tutunmadı. Benim yerim yarrak gibi kanka. Beni buldular bile.
Tekerlek olmuş ya bir de. <laughs>
Aa, kaç lan kaç. Uza! Uza Mutiko. Lan bunu olmak istemedim. Uza. 2,5 dakika. Ben ve dostlarım. Hop. Skills.
Kanka direkt ev olsaydın ama.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Kanka ne bulduysam onu oldum. 3-0. Paket şov.
Arkadaşlar şimdi benim penceremden izlediğiniz için hep ben satıyormuş gibi gözüküyorum yakalanınca.
Saklanamadım.
<chuckles>
Oğlum biz kaç dakikadır herkes şu an yakalanıyor ki.
Ama herkes yakalanıyor.
Zaten biri yakalanmasa oyun bitmez değil mi Çağrı?
<laughs> Aynen.
Aynen öyle kanka. Haklısın kanka.
<laughs> Koptum.
Koptu ya.
Hadi bakalım ne yapacağız Hunter'da.
<laughs>
Tavuğun diğerleri cırt mı?
Cırt kanka.
Tavuk al tavuk.
Davık.
Tavukla zıplama mı alıyorsun, soğuk mu burada?
Yani hook alan biri varsa ben almıyorum.
Ben zıplama alıyorum.
Almayın abi. Hook almayın. Zıplama alın. Herkes zıplama alsın. Çıkabiliyor, çıkılabiliyor zaten ya çatılara.
Doğru.
Buradan hiçbir yer
Bana söylüyorsunuz ama
Ara
kesemiyoruz değil mi?
bazen kılıç oluyor.
kesebiliyorum kanka, şuraya gel.
Nereye lan?
<laughs> Ama Kemal'in gözü büyük kanka, o yüzden görebiliyor.
Durma arada tabii. Ha benim göz.
Ha, altta.
Pay to win oğlum bu oyun.
Ben soldan uzadım.
Burada yardım, destek ihtiyacım var.
Geliyorum.
Buranın tepesinde de olabilir.
Ötmüyor kanka.
Kanka tepede herhalde ya. Bir yere gitti.
Aa bir dakika, öcülüyorlar beni yine.
Tam burada.
Burada cidden galiba.
Tam buralarda. Evet buralar. Zıpladı oğlum. Aa!
Ötüyor. Burada ötüyor.
Nerede öttürdün?
Kanka tam buralarda.
Tamam al al, verdim tam. Şu eve giriliyor mu kanka?
Ferit Kemal arkandakilere de bak lan. Bak, aa öcüyü tam böyle böyle attı kanka. Şu açıdan attı.
Oradan mı attı?
Şu açıdan attı. E gitti. Az önce buradaydı amına koyayım.
Bu evin içine o zaman ananı Burada gel bu tarafı var, bu tarafı var gel.
Geliyorum.
Burayı nasıl dağıtacağız şu tahtaları?
Zıplayacağım.
Yemiyor kanka burada zıplamak da.
Döve döve kanka V ile.
Yok. Muti senle bu işin altından çıkamayacağız amına koyayım biz.
Taşşak. Galiba.
Yine atıyorum. Yine burada diyor.
Benim burada bir tane var da.
Sinemalar biz çözemedik ya, bir baksana.
Kanka üstlere baktım da üstte değil.
Kanka
Burada ötmüyor yalnız tavuk.
Ötüyor kanka al.
Ötüyor.
Sollu ötüyor ya.
Hani?
Beyler ben bir tane bende var.
Artık ötmüyor.
Decoy olabilir. Ben çok fazla şey yiyorum burada.
Değildi ya.
Ben de çok.
Decoy değildi ya.
Bende kesin var bu arada. Ha gitmiş.
Nasıl kaçırdık ya?
Bu kalan var mı?
Ha ötüyor.
Bende yok.
Şurada kim attı tavuğu?
Evet burada var.
Muti burada öttü, burada öttü.
Kanka decoy bu decoy bak şu decoy.
Nasıl ya?
Değil lan decoy. Decoymuş.
Decoy. Dur Ferit'e gideyim bir de. Niye bulamadık oğlum oradakini?
Kanka decoy buradan yolluyor.
Ha siktir. Ya bir dur.
Gel gel. Ha, decoy öttü. Tamam, decoy ötüyor.
Oğlum bu...
Bunlar bizi nasıl buluyor tekte ya?
Baba şey yiyorum ya. Yenildik amına koyayım bak ya.
Her yere decoy atıyorlar. Hiçbirini bulamamışız.
Hiçbirini bulamadık. Nasıl bir map seçtiyseniz adamlar pro çıktı aga.
Taşşak geçiyorlar.
Buldum bir tane. Yo. Nasıl ya?
Oğlum bize taşşak geçiyorlar lan.
Bro.
Biri uçtu.
Vallahi siktiler ha. Eve bari geldim, base'e bakalım. Base'de de yok.
Orada böyle.
Samet dedi ki kanka birimizi bile öldürmeden en azından oyun bitmesin.
Burada lan adam. İnanılmaz ya.
GG.
GG.
Ya taşak geçtiler. Taşak.
Vallahi öyle.
GG.
Yenildik.
Gece gece paket şov.
Ama dedim bak benimkini alırsınız diye.
Kanka seninki sert ya. Daha ufak bir şey yok mu? Benimki falan olsa.
<laughs>
Çağrı niye uçtu gözümüzün önünde?
Ya şimdi polemik yaratıp bütün sorumluluğu buraya atma, tamam mı?
Yüklenme, yüklenmeyin kanka. Zaten
<chuckles>
chatten şimdi o kadar zaten yüklendiler. Morali bozuldu biraz Çağrı.
Paket olduk değil mi?
Abi elinize sağlık. Ben kaçtım. Yatıyorum.
Sağ ol patron, senin
Sizin de elinize sağlık.
Görüşürüz kanka.
Kemal görüşürüz.
Hadi öptüm. İyi geceler, iyi
Görüşürüz.
Hadi
sabahlar.
Kendine iyi bak.
iyi geceler.
Bye bye.
İyi sabahlar.
Ben de uzuyorum.
Görüşürüz kanka, eline sağlık.
Görüşürüz canım.
Eyvallah. Seviliyorsunuz.
Eyvallah.
Görüşmek üzere.
Eyvallah.
Çağrı bunlara ne dediysem yenilmediler arkadaş. Dedim çıkın gezin. Yok yani adamlar Nuh diyor peygamber demiyorlar.
Kanka bak 15 saniye haritada ben adamları aradım.
Bir şey söyleyeceğim Rüzgar.
Hı.
Efendim.
Kemal ben Mete 3v3.
Kemal sen Mete. Yani bize diyorsun ki götü açın ve kuzeye doğru domalın.
Kanka bir şey söyleyeceğim. <laughs> Kemal zaten 10. Saniyede kendini satıyor.
<chuckles> Kemal de evet direkt şey yaptı, kendini gösterdi.
Yani kardan adam olup çatıya saklanmış kanka.
Ben işi fiziğine vuruyorum ya.
Saklanmamış ya.
Ya onu da ben buldum.
Hayır yani <laughs> anlatabiliyor muyum?
And pray for better days. Days, better days, better days. Hey, better days. Got me thinking about better days. Better days, better days, better days. Hey, better, better days. Got